Ogansia Genel Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Mustafa Okutan. Bugün yanımda çok önemli bir konuğum var. Evet, bugünkü konuğumuz Ogansia firması Bilim Kurulu Başkanı, Ogansia firması Ar-Ge Direktörü Profesör Doktor Cevdet Demir ile birlikteyiz. Gündemle ilgili konuları değerlendireceğiz birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hocam biliyorsunuz gündemimizde şu an koronavirüs var. Koronavirüsle alakalı ne gibi tedbirler almalıyız? Sizlerin düşüncelerini almak istiyoruz bu konuyla alakalı.
Evet, koronavirüs son üç aydır dünyanın gündeminde, son bir aydır da Türkiye'nin gündemine girmiş durumda. Herkes dünyayla beraber aslında koronavirüse odaklanmış durumda. Bununla ilgili ne tür tedbirler alınmak gerekiyor, ne tür önlemlerin alınması gerekiyor, nasıl kendimizi koruyabiliriz? Bu konular üzerinde yetkililerden aldığımız çok sayıda bilgiler var. Bunu zaten insan vatandaşlarımız, insanlar e, alması gereken tedbirler hem kişisel bazda hem de toplum olarak alınması gereken tedbirleri zaten birçok bilgilendirme e, kanallarından alıyorlar. Burada özellikle vurgulamak istediğim şudur. Koronavirüsün aslında üç ana unsuru var. Bunlardan bir tanesi aşı ve ilaç kullanımı. İkincisi bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi. Üçüncüsü de insanların sosyal izolasyon, yani özellikle şu anda yetkilerinde vurguladığı gibi altmış beş yaşında olan insanların evlerinde kalması, kronik hastalığı olan insanların mümkün olduğunca insanlardan uzak durması.
Evet hocam.
Ancak e, tabii ki herkesin de şu anda bildiği gibi aşı geliştirmesi ve ilaç kullanımı ile ilgili herhangi bir kesin bir sonuç yok şimdiye kadar.
Evet.
E, ancak bizim için kendimiz açısından şahsi olarak yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi e, bağışıklık sistemimizi mümkün olduğu kadar yüksek tutmak.
Evet.
Bunun için de öncelikle yememiz içmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor ki bağışıklık sistemi güçlü olsun. Bağışıklık sistemimizin güçlü olmasının bize kazandırdığı şudur. Bir, bakteri ve virüslere kadar karşı kendimizi güçlü tutmak. İkincisi de e, eğer zaman zaman e, küçük işte nezle, grip gibi veya Allah korusun koronavirüsün başlangıcı gibi durumlarda kendi bünyemizin daha güçlü olması, dayanıklı olmamız ve enerjik olmamızı sağlayacaktır. Sağlıklı beslenmemiz. Sağlıklı beslenmeden kastettiğimiz aslında şudur. Gerekli olan proteinleri, vitaminleri ve mineralleri yeterince alabiliyorsak evet, bağışıklık sistemimizi güçlü tutuyoruz demektir. Bunlar içinde en önemli saymamız gereken vitaminlerden C vitamini bunlardan çok önemlidir. D vitamini bunlardan çok önemlidir. E vitamini bunlardan çok önemlidir. Alacağımız gıdalarda da bunları özellikle dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bizim tabii ki bu besinler olarak almamız gereken besinler. Bunları zaten e, Birçok e, kişiden, birçok e, uzmandan bunları dinliyoruz veya bilgilendiriliyoruz.
Evet.
Ancak gıdaların yanında gıdalardan yeterince alamadığımız bir takım besinleri gıda takviyeleri yoluyla da alabiliriz. Bunlar hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum burada.
Evet.
Ee, Ogansi firması olarak e, üretimi yaptığımız gıda takviyelerinden e, özellikle koronavirüse karşı veya diğer virüslere karşı kullanabileceğimiz ve bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirecek ürünlerimizden bazıları, bunlar içinde L S bin bir önemli olan ürünlerimizden bir tanesi. Detayını birazdan vereceğim. Bunun dışında piyasada da zaman zaman çok da dinlendirilmeye başla, başlamış olan propolis bunlardan bir tanesi. Reishi mantarlı e, ürünler bunlardan başka bir tanesi. Sipirulina son zamanlarda yine gündeme gelmeye başladı. Ürünlerimizden bir tanesi. Bunun dışında çörek otu yağı önemli olan gıda takviyelerinden bir tanesi. Colostrum bunlardan sayılabilir.
Evet.
Şimdi bunlar içinde e, bu ürünleri belki birçoğunu kombine olarak veya herkesin kendi imkanlarına göre tek tek de alıp bunları kullanabilir. Şimdi L S bin bir neden önemli? Bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi açısından neden önemli? L S bin birin içinde on beş tane bitki var. Bu bitkilerden bir kısmı bağışıklık sistemimizi güçlendirebilmesi için içinde bol miktarda antioksidan olması gerekiyor. Evet, antioksidan olarak en güçlü antioksidan kaynağı üzüm çekirdeği. Bunu herkesin de bildiği ürünlerden bir tanesi aslında. Özellikle e, renkli olan meyvelerden e, üzüm çekirdeği güçlü bir antioksidan kaynağı ve bağışıklığı güçlendiren, güçlendiren e, maddelerden birisi. Bunun dışında özellikle e, koronavirüsle mücadele etmek için solunum yollarını sürekli açık tutmak gerekiyor. Bu açıdan kullanacağımız gıda takviyeleri de bu yönden hizmet etmesi gerekir. Yani solunum yollarını açacak, solunum yollarındaki bakteri virüsleri karşı koruma sağlayacak, bakteri ve virüslerin özellikle hücrelere geçmesini engelleyecek, bariyer oluşturacak gıda takviyelerine ihtiyaç var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de L S bin bir. Bunun içinde bulunan e, bile, e, üzüm çekirdeğinin dışında var olan mesela e, zeytin yaprağı var. Zeytin yaprağı aynı zamanda güçlü bir anti, antibakteriyel ve antiviral özelliğe sahip olan bir üründür. Isırgan otu var, otu var, kanı temizleyen, toksinleri atan bir özelliğe sahip olan bir üründür.
Evet.
Bunun dışında C vitamini miktarını artıran vücudumuzdaki hibiskus gibi veya kuşburnu gibi bir takım maddeler var, bir takım bitkiler var içinde. O açıdan e, bağışıklık sisteminin hem güçlenmesinde, hem solunum yollarının açılmasında, hem astım hastalığı türü hastalıklarda daha fazla bizi rahatlatan bir özelliğe sahip L S bin bir.
Bunun dışında propolis artık çok gündemde. Propolis'i, propolis'i herkes tavsiye ediyor. Herkes önemini farkında. Evet. E, propolis'in tabii ki e, zaten antibakteriyel ve antivirütik özellikler var. Bu özellikle son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalarda da kanıtlanmış durumda. E, bizim de tabii tecrübelerimiz bu konuda çok e, güncel. Propolis'i kullanan insanlarda boğaz ağrılarının, öksürük gibi bir takım rahatsızlıkları için faydalı olduğunu görüyoruz. O açıdan propolisin e, kullanması önemli. Propolisin tableti olabilir, sıvısı olabilir ya, ya da spreyi olabilir. Birçok formlarını kullanabiliriz. Bu açıdan propolis önemli bir evet. takviye ürünü. Diğer bir ürün reishi mantarı. Reishi mantarının içinde beta glikon dediğimiz bakteri ve virüslere karşı etkili olan bakterilerin hem ölmesini bir de virüslerin de aynı şekilde vücuttan atılmasını sağlayan maddeler var. Ogansia reishi mantarının içinde yüzde yirmi yedi oranında beta glikon var. Ve yapılan son çalışmalarda özellikle bu koronavirüsle mücadele sırasında yapılan çalışmalar, bilimsel çalışmalar hızlanmış durumda. Bu çalışmalar yapılması sırasında da e, reishi mantarında bulunan beta glikonun belli bir miktarın üzerinde alındığında virüslere karşı etkili olduğu ile ilgili bilimsel çalışmalar var.
Evet.
Aynı şekilde yine çok yakın çalışmalar içinde olan sipirulina yine bunlar içinden bir tanesi. Ee, şimdi bunlar tablet olarak piyasada olan gıda takviyeleri. Ancak burada şu noktayı e, özellikle vurgulamam gerekir. Şimdi bunlar takviye edici ürünler.
Evet.
Bunlar bir ilaç değil. Bunlar bir gıda maddesi değil. Takviye amaçlı kullanılan ürünler. Normal zamanlarda bu ürünlerin kullanım oranlarında günde iki tane sabah akşam birer tane kullanın şeklinde öneriliyor. Ancak özellikle virüsün yaygın olduğu zamanlarda veya bazı hastalıklarımızın olduğu durumlarda bu ürünlerin kullanım miktarları artırılabilir.
Evet.
Yapılan son çalışmalarda zaten bunun üzerine yapılmış. Normal kullanımın dışında daha fazla miktarda kullanılabilir. Bizim önerimiz böyle zamanda, şu anda böyle bir salgının olduğu zamanda bütün tabletlerimizin sabah akşam birer tanesinin değil beş on arasında kullanılmasını öneriyoruz.
Evet.
Zaten gıda takviyesi herhangi bir yan etkisi olan bir özelliği de zaten yoktur. Ee, tabii ki hamile ve çocuklar için değil, hamile ve emziren e, kadınlar için değil tabii söylediğimiz oranlar. E, ama bu tabletlerin ve de bu gıda takviyelerinin oranları beş ya da on tablet arasında günlük olarak kullanılabilir ki biraz önceki söylediğim hem dayanıklılığımızı artırsın, hem yorgunluğumuzu e, gidersin, hem rahat bir uyku çekmemizi sağlasın.
Evet.
Bu açıdan bu takviyeler önemli. Bunun dışında çörek otu yine çok bilinen e, gıda takviyelerinden bir tanesi. Çörek otu da e, yine aynı şekilde Rahatlıkla kullanabileceğimiz, içinde E vitamininin bol olduğu, içinde bir takım yağ asitlerinin özellikle virüsler ve bakterilere karşı bağışıklığımızı güçlendirmek için e, yararlı olan linoleik asit oranının yüksek olması nedeniyle çörek otu da aynı şekilde kullanılabilir. Bunun dışında kolostrumdan bahsettim. Colostrum aslında e, bebek doğduktan sonra ilk altı saatte gelen kıvamsı bir süt, kıvamsı, kıvamsı bir sıvı. Bu hem e, hayvanlarda olduğu gibi insanlarda da böyle. Bundan üretilen bu colostrum e, ürünü içinde bol miktarda e, immünoglobulin adında bağışıklık güçlendirici maddelere sahip.
Evet.
E, bu amaçla da colostrum güçlü bir e, bağışıklık sistemi güçlendirici olan bir gıda takviyesi. Bundan da yararlanarak e, hem bağışıklığımızı hem enerjimizi hem de e, vücudumuza girecek olan virüs ve bakterileri uzaklaştırabiliriz. Bunun dışında son olarak gıda takviyesi konusunda bahsedeceğim. Spirulina'dan bahsettim. Propolis'in bir de sprey formda olan bir ürünü, ürün var. Bunun içinde e, propolisle beraber ekinezya var aynı zamanda bunun içinde. Bir de zencefil var. Bunlar aynı zamanda bakteri ve virüslere karşı etkili olan ürünler.
Evet.
Bu açıdan şimdi bakteri iki yol, iki ana yolla vücudumuza ulaşabiliyor. Bunlardan bir tanesi ağız, bir de boğazımızda birikmiş olan bakteriler şeklinde olabiliyor. Eğer bu ürünü günde üç dört defa ağzımıza e, sprey şeklinde uygular isek hem ağzımızda bulunan bakteri virüsler hem de özellikle boğazımızda bulunan bakteri ve virüsleri doğrudan midemize göndermiş oluruz ve mide asitleriyle de bakteri ve virüsler parçalanmış oluruz. Bu şekilde boğazımızdaki virüsün e, hücrelere ulaşmasını engellemiş oluruz ve e, aynı şekilde de bağışıklığımızı güçlendirmiş oluruz. Bunun dışında vurgulayacağım bir başka daha e, hem ağız bakımı açısından e, önemli olan bir üründen bahsedeceğim. Diş macunu.
Evet.
Aynı zamanda hijyen için, ağız ve diş hijyeni, hijyeni için de e, diş macunu önemli bir ürün. E, hem içinde propolis ve reishi de var. E, hem antibakteriyel e, özelliğe sahip olarak dişlerimizi bakteri ve virüslerden koruyabiliriz. Hem de ağız ve diş hijyeni de sağlamış oluruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Ee, bağışıklık sistemimiz önemli diyoruz. Bu virüse karşı da bağışıklık sistemimizi üst seviyede tutmamız gerekir diyoruz. Öncelikle beslenmemize dikkat edeceğiz. Ama beslenmenin yanında mutlaka gıda takviyelerini hayatımıza almamız gerektiğini söylüyoruz. Peki Ogansia gıda takviyelerini e, Diğer piyasada satılan gıda takviyeleriyle ayrıştıracak özelliklerinden bize bahset, bahsedebilir misiniz? Neden insanlar Ogansia gıda takviyesini tercih etsinler?
Evet, şimdi gıda takviyelerini tabii kullanmayı isteyen insanlar ki birçok e, insan var şu anda bağışıklık sistemini güçlendirmek için. Burada dikkat edecekleri en önemli nokta bildikleri markalardan bildikleri ürünleri tercih etmeleri tabii ki insanların hem psikolojik açıdan hem de güvendikleri ürünlerin kullanım açısından önemli. Şimdi Ogansia ürünleri tabii e, piyasada benzer e, ham maddeleri kullanarak olan bir sürü ürün var. Şimdi burada dikkat edecekleri nokta şu. Eğer kendileri daha önce bilmiyor ise ürünün etiketinde e, hangi ham maddeden ne kadar kullanıldığı ile ilgili bilgilerin olması gerekir. Bir, Ogansia e, gıda takviyeleri hepsi bütün takviye ürünleri yüzde doksan dokuz virgül yedi oranında ham maddenin orijinal halinde ve testlerden geçirilmiş haliyle kullanır. Bu şu demektir. Siz ürünü e, en kaliteli şekliyle en fazla ham madde içerecek, aktif madde içerecek şekilde kullanıyorsunuz. Bazı durumlarda tabii ki e, bu ham maddeler yüzde seksen oranında, yüzde yetmiş beş oranında kullanılan e, ürünler olabilir. Burada alacağınız etki biraz daha az olacaktır. Ama Ogansia ürünleri e, en saf şekliyle e, üretilmiş, bu haliyle piyasaya sunulmuş, güvenle kullanabileceğiniz ürünlerdir.
Hocam, engin bilgilerinizden dolayı size gerçekten çok teşekkür ederiz. Çünkü e, şu an öyle bir ortamdayız ki bilgiler karma karışık hale gelmiş. E, bu değerli vaktinizi vaktinizi bize ayırıp da geldiğiniz için e, tekrar size teşekkür ediyorum. Fakat e, biz bir ara versek de şimdi Ogansia firmasının hijyen ve temizlik üzerine e, çok kıymetli ürünleri var ve hazırladığı ve sunacağı da çok güzel ürünleri var. E, sizin hazırladığınız. E, bir beş dakika ara verelim hocam.
Peki.
İkinci bölümde de e, izleyicilerimize bunlardan bahsedelim.
Peki, tabii tabii.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.